Bir değişiklik yapacağım ve son çıkan kitabımı anlatacağım. Ben Orada Yokken'i anlatacağım. Genelde şey soruluyor. Hani kitapları yazarken yazarların tam olarak ne düşündükleri, nereden bu fikre ulaştıkları ve hangi yaşadıkları şeyden yola çıkarak bu kitabı yazdıklarını merak ediyorlar okurlar. Dolayısıyla ben de bir okur olarak bir yazarın kitabını okuduğum zaman hep arkasındaki hikayeyi merak etmişimdir. Dolayısıyla da Ben Orada Yokken'in hikayesini anlatayım istedim size. Şimdi çok matrak aslında Stephen King'in bir kitabını okuyordum ve e, kitapta çok güzel bir anısını anlatıyor Stephen King. Diyor ki bir arkadaşımın evine gittim. E, ve böyle hani çiftlik evi gibi bir ev ve sonuçta işte arabasıyla duruyor ama böyle çitler var ve arkadaşının işte uzakta bir tane şey ev var, çiftlik evi var. Oradan da arkadaşının işte köpeğiyle birlikte geldiğini görüyor ama böyle köpek kocaman bir köpek, böyle hani hırlaya hırlaya ve işte, işte ağzından böyle salyalar akıtarak falan Stephen King'in üzerine doğru e, hayvan koşmaya devam ediyor. Şimdi hani bir yerde hayvan duracak ve olay bitecek diye düşünürken e, neredeyse Stephen King'in üzerine saldıracakken bir şekilde duruyor ama hırlamaya falan da devam ediyor. Yani rahatsız ediyor şeyi. Ve hani mesela arkadaşının e, şeye tepki vereceğini, köpeğe otur işte yapma bilmem ne falan diyeceğini <laughs> düşünürken Stephen King arkadaşı dönüyor, diyor ki seni sevmedi. <laughs> Bundan Cujo karakteri, Cujo romanı ortaya çıkıyor ki sonra biliyorsunuz filme de çevrildi. Dolayısıyla yaşadığımız küçücük bir andan gerçekten bir karakter, bir e, bambaşka bir şey çıkartma şansımız var. Ve sonuçta zaten hayatımızdaki böyle anekdotlardan faydalanıyoruz biz de. Benim de bu kitap e, gençken Kalamış'ta bu şey Kalkedon Bar vardı eskiden. Şimdi ismi o mudur değil midir çok bilmiyorum ama Kalamış'ta oturanlar varsa yazsınlar bana aşağıya, hala Kalkedon mu değil mi? Ben yurt dışında olduğum için uzun zamandır da Kalamış'a gitmedim. Hani değişmiş olabilir ismi çünkü. E, neyse orada otururken e, motosiklet kazasına böyle yani şahit olduk ama şeye de çok sevimsizdi. Yani hani bu e, oradaki o karakterin, yani benim kitapta anlattığım karakterin bencilliği, işte kendisinin kask takıp kız arkadaşına kaskı vermemesi e, ve kızcağızın da e, adamın arkasında giderken ha, hakikaten uçup e, yani ani bir duruşla uçup e, kafasını kaldırıma vurup e, ve hakikaten de kocaman şiştiğini, anında kocaman şiştiğini gördük. Sonra tabii ambulans geldi, ambulans aldı götürdü ve şey yaptı. Ama bu Stephen King'in hikayesini okuduktan sonra dedim ki ben kendi anılarımda beni en çok etkileyen, ki bu beni o zaman derinden etkilemişti. Çünkü ben de motosiklete biniyorum ve her zaman da ya her ne kadar rahat olsam da motosikletin üzerinde böyle bir korkum vardır. Yani hani çünkü hakikaten gözümün önünde gerçekleşen bir kazaydı ve çok ciddi bir kazaydı. Sonra da o genç kıza ne olduğunu hiçbir zaman bilemedik. Yani o zaman böyle sosyal medya yok, şey yok. Yani hani nereye aldılar götürdüler onu da bilmiyorum. Merak olarak da bende kalmıştır. Ama E, bunu nasıl yazabilirim e, diye düşünürken işte aklıma Gizem karakteri geldi. Gizem e, bu kazayı geçiren karakter olsun e, ve bir komaya girsin dedim. Şimdi koma halinde olan bir genç kız var. O genç kızın hayatında olan karakterler var. Ama genç kız her ne kadar fiziksel olarak bir şey içerisindeyse de diğer karakterlerin de aslında psikolojik olarak bu hayatta koma halinde olduklarını anlatmaya çalıştım. Aslında şey var, yani mesela Descartes'in tanımında şeydir, mucize, e, mesela akılla kavray- kavrayamadığımız şeyleri biz mucize diyoruz. Mucize de aslında aciz kavramından geliyor yani. Aciz olmak ne demek? Aslında bir şeyi yapamamak, aciz halidir. Burada e, yani Gizem'in gerçek anlamda komada olduğunu görüyoruz. E, ama diğer yandan da diğer insanların, diğer annesinin, babasının, kardeşinin, işte erkek arkadaşı olarak düşündüğü adamın ya da onu gerçekten seven bir başka genç adamın neler hissettiğini görüyoruz. Yani nasıl bir nasıl hayatlar yaşadığını. Mesela Ekrem karakteri var. Ekrem Gizem'in babası kitapta. Fakat şey gibi yani baba ama yani Şam babası gibi. Hani sonuçta sadece ailesini mutlu edebilmek için saçını süpürge etmiş. Yani onları mutlu edebilmek için ve özellikle de karısını, çünkü karısı inanılmaz bencil ve kendi hayatını yaşayan, hani sadece kendi doğrulukları içerisinde yaşayan bir kadın. Hani şey vardı, Keeping Up Appearances diye bir e, dizi vardı, bilmem hatırlar mısınız? Böyle e, aslında e, aile olarak hani o seviyede değiller ama kendilerini böyle bir üst seviyede göstermek için hani farklı farklı şeyler yaparlar. İşte biri geliyorsa işte hemen e, ne bileyim ben gümüş tabaklar çıkartılır, sanki her gün gümüş tabaklarla yemek yiyorlarmış gibi, ya da böyle farklı davranarak kendilerini böyle farklı noktalarda göstermeye çalışan bir aileyi anlatıyordu orada. Yanlış hatırlamıyorsam çok uzun yıllar önce. Dolayısıyla da keeping up the appearances, yani hani şeyi tutabilmek, görünüşü belli bir, bir noktada tutabilmek anlamına geliyor zaten o. Kadın zengin bir aileden geldiği için ve sonra Ekrem'le evlendiği için Ekrem'i de kendi şeyi içerisinde bir türlü bırakıp da adamı rahat bıraksa aslında adam yükselecek ve daha çok para kazanacak, belki sana o zenginliği getirecek, ama onu da yapmadığı için, destek de olmadığı için kendi hayatının, kendi komasının içerisinde kalıp bir böyle bir şeyin içerisinde olduğu için onu da görmeyen bencil bir karakter var. Bencillik o noktadaki aslında çocuklarının şeylerini de tanımıyor. Yani öyle bir anne var kitapta. Abla çok iyi bir abla. Fakat ablayla kardeş, çünkü bir takım şeyler aslında kostümler dikiliyor insanlara. Hani bunu da şey olarak söylüyorum. Kostüm dediğim şey aslında benim yazmaya çalıştığım bir takım şeyler var. Biz farkına varmadan o karakterleri kendi üzerimize böyle bir elbise gibi geçiriyoruz aslında. Mesela ne oluyor biliyor musunuz? İşte deniyor ki işte sen küçükken şöyle yapardın mesela. Yani bizim hatırlamadığımız bir anı ya da bir fotoğraf var. Fotoğrafta mesela beş karış suratlıyız. İşte orada diyor ki mesela annem, aa diyor işte sen diyor Bilmem neye kızmıştın da diyor, acayip de diyor, sinirliydin o gün diyor, işte öyle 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 yaptın diyor. Şimdi o onun görüşü aslında. Ben belki orada bir şeye gerçekten üzüldüm ya da ne bileyim ben bir şey içime dokundu mesela. Ben belki farklı bir şeye üzülüyorum. Onu bilmiyorum. Onu hatırlamıyorsam annemin bana söylediğini fact olarak kabul ediyorum. Gerçek olarak kabul ediyorum. Ve orada diyorum ki ha, ben demek ki sinirlendiğim zaman böyle suratımı asıyorum. Dolayısıyla da o benim için bir karakter şeyi haline gelmeye başlıyor. Sinirlendikçe suratımı asıyorum mesela. Değil mi? Yani o kostümü giyiyorum. Şimdi burada da Gizem böyle aslında hiç alakası yokken işte birkaç şey yaptığı için hırçın, yani aslında fikrini söylemeye çalıştığı için ya da kendisi gibi davranmaya çalıştığı için işte sen hırçınsın, sen işte bilmem nesin, sen zaten kendi kafanın dikine giden bir kızsın falan, böyle hani aileden gelen şeylerle de e, onun üzerine de o kostüm e, geçirilmiş. Aslında kız öyle bir kız değil ama e, çoğu zaman da insanların kendisinden beklentisini yerine getirmek için öyle davranır bir hale gelmiş. Abla daha hani şey, ondan da işte sen çalışkansın, sen iyisin, sen bilmem nesin, sen şöylesin, sen zaten yaparsın, sen zaten çalışırsın şeyi. Yani hayatınıza aslında şöyle bir bakın, yani farkına varmadan girdiğimiz bir takım böyle kişilikler var, personalar var. Hani zaten Jung'un tanımıyla maskeler zaten hani büyüdükçe ve toplumun içerisine e, girmeye çalıştıkça o e, personaları, o maskeleri zaten suratımıza değişik değişik şeylerde takıyoruz ama yani e, bir de böyle biçilen e, roller var bize. Yani birilerinin bize biçtiği roller. Yani sen çalışmadan yapamazsın mesela. Biçilen rollerden biri. Mesela biri şeyde ailede çok çalışkan ya da işte mesela çalışmadan yapamayacağını düşünüyor anne ya da baba. Hop size o şeyi yapıştırıveriyor, etiketi. Siz o etiketle yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Yani bunu anlayana kadar. Ha, bunu anlayıp bu bana ait değil dediğiniz anda işte o olay aslında sizin hayatınızdan çıkmış oluyor. Dolayısıyla e, mesela Melahat'ın şeyi bu. Yani Melahat böyle zayıf, Melahat zayıf bir anne. Aslında şey gibi düşünün. İnsan potansiyelini dünyada gerçekleştirebilecek tek varlık. Çünkü özgür iradeye sahip. Dolayısıyla da aslında şeyi anlıyorsunuz. Yani bu ben değilim dediğiniz anda kendi yolunuza gitme şansınız var. Aslında bir kahramanın yolculuğu var burada. Yani Gizem'in bir karakterden diğer elde etmeye çalıştığı şeye doğru bir gidişi var. Ama arada geçirdiği çok trajik bir kaza var. Ve bu trajik kaza anında komadayken de bazı şeyleri duyuyor mesela hastane odasında ama kopuyor geliyor. Yani mesela gidiyor mesela diyelim başka bir şey yaşıyor, başka bir dünyadaymış gibi, orası fiziksel ötesi bir dünya. Yani orası paranormal bir dünya, orayı bilmiyoruz. O da bilmiyor, o da tanımlayamıyor zaten. E, bilmediğimiz bir şey var orada.
Oraya gidiyor, orada bir şey yaşıyor ama mesela hop geri döndüğü zaman hastane odasına mesela kendisiyle ilgili bir konunun tartışıldığını duyuyor ama aradan aylar geçmiş. Mesela yazken en son şeyi hatırlıyor, bir bakıyor e, yılbaşını kutluyorlar falan. Korkunç şeyler yaşıyor Gizem yani o hastane odasının içerisindeyken de. Yani hem fiziksel olarak korkunç bir şey yaşıyor çünkü hareket edemiyor, hem de psikolojik olarak korkunç bir şey yaşıyor. Can diye bir karakterimiz var. Onun da bir koması var. Yani o da aslında çok tatlı bir çocuk. Gizem'e aşık olduğunu düşünüyor. Ve onu bırakmamak için aslında hastane odasına gelip giderken Gizem'in ablasına doğru kaymaya başlıyor. Şimdi aslında şey var tabii, yani birazcık hani trajedi, bir kavga, tabii bazı şeylerin hepsini de anlatmayacağım burada. Hani kitabı okumanızı istiyorum çünkü okur ve bana da ne düşündüğünüzü yazarsanız da çok ama çok mutlu olurum. Gerçekçilikten öte empirik bir kitap bu. Yani bir şeyler deniyorum ben burada. Hani ama bu hani paranormallik normal mi yoksa gerçekten koma halindeki insanlarda böyle bir şey oluyor? Yani bunu araştırdığım zaman komadan dönen insanlarda genelde bu bazı şeyleri duymayı, bazı şeyleri hissetmeyle ilgili mesela çok röportaj dinledim. Yani hani bunu da kafama göre yazmadım açıkçası ama yine de tabii ben kendim böyle bir deneyim yaşamadığım için hani bunu direkt olarak anlatma şansım yok. Belki ben kendim bir şey yaşamış olsaydım, hani bunu yapan insanlar, yazan insanlar da var. Hani kendileri yaşadıkları bir deneyimi gerçekten daha da gerçekçi bir şekilde anlatabiliyorlar ama ben sonuçta insanların verdikleri röportajları ve hatta yani çok ciddi anlamda mesela on yıl, yedi yıl, sekiz yıl böyle komada kalıp geri dönen insanların e, tabii bir takım şeylerini kaybediyorlar. Yani eğer çok uzun süre komada kalırsanız zaten fiziksel bir takım özelliklerinizi kaybediyorsunuz. Yani ya konuşamıyorsunuz ya, ya vücutsal bir probleminiz oluyor, yürüyemiyorsunuz ya da ne bileyim ben çok çok ciddi şeyler de olabilir yani. Yani koma gibi bitkisel bir hayattan geri dönebilmek aslında acayip bir şey. Dönmek, dönmemek burada olay, hikaye biraz da bu. Ama merak edin istiyorum çünkü anne çok ilginç bir karakter. Anne çok şaşırtıyor. Bu kitabı okuyanlar hep şey dediler bana, çok güzel ters köşeler Banu Hanım var. Yine ne kadar güzel yazmışsınız dediler. Dolayısıyla hani sizin de okumanızı e, tabii ki çok büyük şeyle diliyorum. Spinoza şey diyor, bedenin sınırlarını bilmiyoruz diyor. Dolayısıyla mesela e, benim felsefe hocam da hep Dağhan Dönmez mesela bunu anlatırken hep şey örneğini verir. Carl Lewis diye bir tane Amerikalı koşucu var. iki yüz metreyi işte bilmem kaç saniyenin altında koşamazsın diyorlar ama adam koşuyor. Şimdi ondan sonra da bir sürü insan da aslında onun da altında koşarak onun rekorunu kırıyor. Dolayısıyla biz bazı şeyleri bilmiyoruz. Yani bedenin sınırlarını da bilmiyoruz. Buradaki hikayede de biraz bu var. Yani beden gerçekten orada mı? Beden bir yere gidiyor mu? Beden bir yere gitmiyor. Onu şey olarak görüyoruz ama ruh bir yere gidiyor, geliyor mu? Biz o bedenin içerisinde yaşarken neleri yapabilme kabiliyetine sahibiz? Neleri yapabiliriz, neleri yapamayız? Onu bilmiyoruz. Dolayısıyla da bu kitap aslında birazcık da onu deşen bir kitap. Farklı yönlerden düşünmenizi istediğim için böyle bir şey yazdım.
Umarım okursunuz. Okursanız da mutlaka yorumlarınızı benimle paylaşın. Çünkü gerçekten çok büyük keyifle okuyan herkesin kitapla ilgili ne düşündüğünü okuyup not alıyorum kendime. Bir sonraki kitaplarıma da aynı şekilde devam edebilmek ve daha farklı, daha güzel, daha geliştirici, daha katkıda bulunabileceğim eserler yazabilmek adına diyorum. Buraya kadar takip ettiyseniz, dinlediyseniz teşekkür ederim. Kitapla kalın diyorum. Hoşça kalın.